Herkese merhaba. Bugün çıtır çıtır bir o kadar da lezzetli börek yapacağız. Patlıcanlı kaşarlı rulo böreği. O zaman hemen yapım aşamasına geçelim. iki adet patlıcanımızı küp küp doğrayıp tuzlu suda bekletiyoruz. Diğer yandan tavamıza ayçiçek yağı, bir adet soğan, bir adet biber, patlıcanlarımız ve bir yemek kaşığı salça ekleyerek pişiriyoruz. Daha sonrasında kırmızı biber ve tuz döküyoruz. Yufkamızı açıyoruz. Yufkamızın içine sosumuzu döküyoruz. Sosumuzun içinde de bir buçuk çay bardağı süt, üç yemek kaşığı ayçiçek yağı var. Daha sonrasında patlıcanlı harcımızı yediriyoruz. Ve yufkamızı kapatıyoruz üstüne. Tekrar sosluyoruz. Ve bu sefer rendelemiş olduğumuz kaşarlarımızı döküyoruz üstüne. Tekrar yufkamızı kapatıyoruz. Üstüne tekrar sos gezdiriyoruz. Kalan patlıcanlı harcımızı döküyoruz. Ve kalan kaşarlarımızı döküyoruz. Dört bir yanını kıvırıyoruz. Ve yuvarlayıp rulo şeklini veriyoruz. Daha sonrasında dilimleyip tepsimize dizeceğiz. Ben üç parmak kalınlığında kestim. Siz daha küçük, daha ya da daha büyük kesebilirsiniz. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Ve üstüne bir tane yumurtanın sarısını sürüyoruz. Ve iki yüz derecede üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ve böreklerimiz pişti. Gerçekten görünüşü çok güzel. Hemen bölüp içine de bakalım. İçi de gerçekten gayet güzel pişmiş. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun.